Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seyit, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Yanımda ekip var abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ekiple birlikte arkadaşlar cs2 rekabetçi oynuyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Evet, Sezer abiyle biliyorsunuz bir önceki bölümde rekabetçi oynamıştık. Rekabetçi diyorum pardon, sunucuda oynamıştık. Şimdi ise Sezer abi, ben, Taner abi ve Mert var. Bakalım bu sefer 5. kişimiz yok. Vardı az önce de video maalesef çöp oldu. Hile geldiği için.
Altına
Lan vuramadım adamı ya, tüh.
Biliyordum öyle bir çakallık yap. Öyle bir çakallık yapacağını biliyordum, indirdim.
Yeşil mamba.
<laughs>
Ha bu Türk lan galiba. Türk müsün lan? Lan!
Hem kendisi de yeşil hem şey. Bana oruncu vermiş. <laughs> Turuncu olmuşum lan.
Ha! Bizim rengimiz her zaman sarı biliyorsunuz arkadaşlar. Yine sarıyım görüyorsunuz ya. Benim rengim abi sen.
Aa oley mor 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 mor.
<laughs> Sezer abi mor, Taner abi yeşil, Mert mavi. Bizim renklerimiz böyle arkadaşlar.
Ben yeşil değilim lan.
Ya şu an değilsin.
Bizim yeşil çalmış benim yeşilimi.
Normalde senin rengin yeşil. Şu an arkamdaki gibi.
Aynen.
Ama siz görmüyorsunuz tabii green screen olduğu için arkadaşlar.
Nerede bunlar?
Long long short da var bir tane, long da var.
Buradalar. Bu arada arkadaşlar 300 abone olmamıza çok çok az kaldı. Ya daha 2 gün önce, 3 gün önce daha diyorduk ki arkadaşlar 100'e 200 abone olmamız az kaldı.
Hop.
Ama bakıyoruz ki 300'e kadar gelmişiz. Hepinize çok çok teşekkürler. Abo ben de eğim diye bir şey. Mert kanki çekilsene Mert. Mert. Arkadaşlar niye öldünüz yine?
3 kişinin ağzı.
Dinlemiyorum.
3 kişiye gene hallettim.
Ulan o kadar hallettim hallettim diyorsun. Bir tane adam ölmüyor lan. Nasıl oluyor? Neredesin sen?
Öldürdüm ya.
Neredesin sen? Kafana vuracağım sen. Abi bu yeşil mi?
Öldürdüm ya. İyi bak.
Sen niye turuncusun?
Bak. Yeşil mambanın üstüne bak. <laughs> Ya benim mamba benim yeşilimi çalmış.
Bu bombanın üstüne mi?
Hırkız.
Terbiyesiz adama hırsız diyor.
Nereden biliyorsun?
Hırkız kanka.
Adam belki iyi birisi. Çok iyi.
Long ile
Hırsız değil, hırkız.
long geldi.
Mide smoke.
Long geldi. Long long.
Midde smoke var.
Adam help me diyor ya.
Midde
Bizim long patates oldu.
bizim bunlar bot olduğu için arkadaşlar Sezer abi işte bot, ne bekliyorsunuz?
Abi iki kişi birden sıktılar ya. <laughs> Vicdansızlar.
Lan.
Seyit.
Anan.
Adam ağzının içine kadar geldi la Seyit.
Eşşoğlu eşekler.
Adamlar var ya. Uf.
Ne oynuyor la öyle? Bak şurada bir parmak işareti var. Bu Daner'i gösteriyor bak.
Anne.
Daner. Bu Daner diyor bak. Arkadaşlar bu Daner. Tanıştırayım. Merhaba Daner.
Merhaba.
Merhaba merhaba kardeş.
Tamam.
Hadi bir kere de B gelsinler ya.
Gelmeyecekler. Aa Seyit öldü.
Geldiler tünel.
Geliyor geliyor geliyor. B geliyor.
Ananı avradını yedi ceddini cibiliyetini cinsiyetini elinden öpeyim. Allah'ım tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad Allahu samed lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. <laughs>
Direkt bombanın sesinden anladım geldiklerini.
65 canım kaldı.
Eyvallah Taner.
Kanki niye ölüyorsun sen?
3 öttü.
Alt tünel.
Biri daha var.
Hala biri daha var.
Bana saldırıyor.
Bekle çıkma kanka.
Arkadaşlar geliyorum. Dayanın.
Kanka var ya senden ötürü sıkamadım ha adam ha.
Nasıl sıkamadım lan?
Lan önümde zıplıyor ne yapayım?
Dayanın. Pata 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 pata.
Ulan bir saattir kafamın üstünde mermi geçiyor lan.
Dayanın.
Kanka işte senden ötürü kestim arada ben iki kez orada mermiyi.
Bir şeylerine gibi tak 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 tak.
Ne yapalım kanka?
<laughs> Ne güzel sesti lan o.
Tamam.
Tek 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 tek.
Elimize yapıştı bu el.
Kalsın kalsın, para harcama. Long gelecekler.
B yok.
Long geliyor.
B yok.
Emin misin?
Sezer abi sinir etme challenge.
Long geliyor. Long long yardım long.
Short da girmiş.
B yok.
Short girmiş kanka. Short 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 short.
Short bir kişiyi aldım.
G.
Taner sen yersin onları. Aferin. Aferin.
Taner açtı hileyi ya.
<laughs> Negev, Negev temizliği kanka.
Allah açtı. Al sana bir tane şey attım bak, keleş attım bak, bu daha güzel, onu al.
Ben de keleş almıştım lan.
Anubis'in lejyonu varmış bak üstünde, bak sana
Bende de gecenin uykusu var gel.
skinli bir tane attım. Şey anladın işte, üstünde desen var abi, konuşturma beni ya, Allah Allah.
Short bakın biriniz.
Bakıyorum abi.
Biriniz short bakın. Long geldi adam.
Top mid short 1.
Short zorluyorlar.
Abi short 2.
Double door arkası.
Short 2.
Tamam, short bende.
Short 3. Abi short 3.
Hala zorluyor.
Abi mid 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 çekil.
Nereye kurdu? B'ye mi?
A'ya A'ya A site'da A site'da A site'da A'ya girdiler.
Aa.
Short'ta adam var.
Abi site'da kutu arkası.
Adam yok artık.
Çok güzel. Çözün abi.
Tamam öldü. Verdim.
Ben çözebilir miyim?
Çöz.
Bırak. 3, 2, 1. Sen bir terbiyesiz.
Hadi. Hadi.
Sen bir yavşaksın. Ha vuramadım lan.
Hadi. Onu da vuramadı.
Lan!
<laughs> Onu da vuramadı.
Ya ay Allah'ım ya Allah. <laughs> Sinirlendim.
<laughs>
Siz abilerinize böyle yapmayın arkadaşlar lütfen.
Lan oğlum gözünün önündeki adam da vuramıyorsun ya. Allah cezanı.
Bu niye ota aldı arkadaşlar? Olabilir miyim acaba?
Kill alamadığı için olabilir mi? 3 kill almış gerçi ama yetersiz galiba.
Allah Allah, ben adam vuramıyorum.
Tünele sen mi attın o sisi? Adam var burada.
Abi
Harbi mi lan?
Ne atmadıysan.
short'a kim bakıyor?
Ben
Adam var burada. Sen mi attın onları?
Kanki short'a dikkat et.
Bomba atıyorum lan, bir şey yapmıyor.
Kanki short 1. Bir tane daha olması lazım kanki, orada görmedim.
Dikkat et, short'a dikkat et.
Kanki short short. Ay.
bilemedim ya.
Olsun olsun, canın sağ olsun. Çok güzel be yeşil be.
Tüneldeler.
Helal be kanka.
Artık yoklar.
Genel bir temizlik yaptı adam orada ya tünelde.
Ya Sezer birinciyi öldürdü. Dedim temizledi herhalde. Baktım ikinciyi de öldürdü.
Arkadaş adam gitti bana bombayı salmadı. Şimdi adam salmadı. Senin var ya bak valla kafana hayda.
<laughs> Hem oto hem Negev diyor.
<laughs> Neyse Allah'tan oraya kamera gelecek arkadaşlar.
Lütfen terbiyesiz.
<laughs>
Ne kadar komik.
Lütfen terbiyesiz, küfür etme.
Çok terbiyesiz ya.
İnsan gibi oyun oyna, terbiyesiz.
Ama adam ne yapsın? Hem oto var, hem AWP var, hem NG var abi.
Ya. Long geldi.
Abi top mid 2 kişiler.
Mert önündeler.
Short dikkat. One short.
Double door var. Double door var Seyit. Short gelebilir bir tane.
Nasıl kaçtı orada?
Tüneldeyim. Alt tünel.
<laughs> Gördünüz değil mi arkadaşlar? Nasıl kaçtı orada? Tamam, long'da o yavşak.
Nereye kaçtı? Taner öldü lan.
He, bombayı attım ya. Molotov. Allah short'taymış.
Short hala short.
Short short.
One short, one short.
Ayak yedi.
Lan adamın ayağını vurdun.
Ayak yedi. Şansımız sıçayım, ayak yedi. Avul ya. Noskop gidiyordu ya.
Adam ayağından vurdu noskopla.
Ya şaka gibi abi, adam ayak yedi ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz, haydi bakalım. Arada videoyu unutabilirim, kusura bakmayın o yüzden. <laughs>
Ne kadar komik.
Bunlar şimdi neye çıldırıyor oğlum?
Lan Sezer abi.
Bunlar şimdi neye çıldırıyor kardeş?
Ne oluyor, ben chat'e bakmıyorum. Chat'i kapattım ben ya artık. Bir daha çık, bir daha çık, hop aslan parçası.
Bakma da bunlar neye çıldırıyor?
3, 2, 1.
Long flash geldi.
Don. Kanki short'ta kim bakıyor abiler? Taner abi oraya sen flash attın.
Ben long'dayım.
Short short one short.
Ben B'deyim oğlum.
One short one short.
B'cim sana nasıl flash atacağım, ben B'deyim lan.
Yok yok, bana değil abi. Tünelden flash sesi geldi de korktum bir an.
Ha yok.
Short geliyor, short geliyor.
Short girdi abi, A'da şu an.
Nasıl A'da? Bizim maviler nerede oğlum?
Ha şimdi vurdu.
Adamlar short'ta da lan.
Şimdi vurdu. Az önce short'a girdiler çünkü. İki kişi mi girdi, bir kişi mi? Ananı!
Herkes yerini koru.
Allah.
Yapma be Seyit.
Tamam, top mid'de şey mid'de mid kapı arkası.
Nereden vurdu?
Mid geliyor o zaman bana doğru.
Bir diğeri short'ta abi, o kapıda, mid kapıda ya.
O kaçmıştır orada.
Middle door. Bence kaçmadı.
Kaçmıştır orada.
Tam köşede gitmiş.
O gitmiştir Seyit orada.
Tünele kaçmıştır. Taner abi tünele bak.
Short'tan A'ya girmiş bak.
Lan ne ara short'a döndü be. Ne?
Oha ne ara bomba kurdu.
Mid'e ne ara indi o? Mid'de miydi? Aynen mid'deydi. Lan bomba atma, bomba atma. Oğlum deli ya. Bomba atıyor adama. Adam ateş ediyor, bomba atıyor. Abi mid'de biri.
Short geldi kanka, short.
Short'ta short short short. Çözme şansın var mı? Kutu arkasında abi sağda. Taner abi çöz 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 çöz.
Short'a mı kurmuş? Nereye kurmuş?
Kanka çöz.
Dur çöz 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 Sezer abi de. Abi çöz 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 çöz, bırakma bırakma bırakma.
Bırakma, bırakma.
İşte bu.
Kurdu.
İşte bu.
Vuramadı la adam.
Sezer abi var ya. Sen Sezer abiye dua et.
Hepsini ıskaladı. O olmazsa çoktan ölürdük zaten. Bak.
Ben sana o yüzden bırakma dedim.
Ama ıskaladı bana tararken. Bana tararken de ıskaladı.
Bir iki tane isabet etti.
Şimdi meşhur oturuşumu yapayım.
Seyit'e karşı çömelme hareketi.
<laughs> Çekil lan. Görmedim ki orayı.
Nasıl görmedin? Adam çömeldi la.
Kamera başka yöne bakıyordu.
Dark yok. Mid'e smoke geldi.
Yanına geleyim mi? Long'a mı gideyim? Long giriyorlar abi. Short'a bir şey geldi, flash.
One short. Short girdi, short girdi.
Mid geldi, mid.
Son iki kişi. Son bir.
Mid'deydi. Aa short'a girmiş ipne.
Short'ta Seyit.
Ananın nikahı. Hayvan oğlu hayvan.
Sonuncu adam ölüyorsunuz ha.
Adam koşarak KS atıyor.
Taner B'yi bırakma.
Nerede o?
B'yi bırakma.
Short'ta B'ye git abi.
Short'ta.
B'ye git. Taner.
One short.
Taner. Bak bomba atıyor. Adam ikidir adamlara bomba atıyor. Çıldıracağım ya.
Ben sana gitme diyorum.
Adama kanka adama bombayla 88 vurdum la.
88 vurdum da gitme diyorum boşuna.
Adamın üstüne bombayla gidiyor ya. Var mı böyle bir mantık?
Oğlum şorta atıp geri çekecektim. Bir anda çıktı karşıma. <laughs>
Sezer abi long bakıyor.
Bir yerde çıktı karşıma. He.
İyi ben de mid bakayım var.
O bir şey değil de Sezer 9 kill'le 4. mü? O nasıl oluyor la?
Oğlum siz bomba çözüyorsunuz. O yüzden sizin olayınız benden fazla. Longa flash geldi.
Mid'de smoke var. Short basacaklar büyük ihtimal.
O zaman short abi deniyorlar yine.
Short dikkat. Short'ta ses var.
Kanki short geliyorlar Mert.
Smoke'u niye molotof attınız lan?
Met bastı, mit bastı. Ya arkadaş bizim bu yeşil gerizekalı mı neyi bekliyor ya? Hay abi <laughs> ya bizim yeşil yüzünden öldüm. Abi B'ye salma.
A girdiler.
Tünel gidiyor bak adam.
Alt tünelde.
Tamam gidiyor adam.
Lover.
12 canım var.
A'ya girdi bile side'da. Sol tarafta abi. Short tarafına doğru kurdu yine. A'da A'da A'da.
Site'de değil, short'a gitti o benim.
Short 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 one short green. Short'ta abi.
Short.
Taner gel.
Kanka sen çöz istersen.
Dur.
Gene mi short'u kurmuş?
Çöz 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 çöz. Çöz.
Dur kanka bırakma.
İki canı var lan adamın. Yine son nokta Sezer abi de ya.
Adama sürekli bomba çözdürüyoruz, puan kazanıyor.
Ya.
Aksana.
Ha, sonra laf yapıyor hiç. Böyle de yavşak bir adam işte bu.
Neye laf yapıyorum lan? Ne lafı yapıyorum ya?
Yapmıyor mu?
Yes konuşma.
Ben bir şey demiyorum.
Yapmıyormuş arkadaşlar, duydunuz bak. Adamın günahını alıyorsunuz ya.
Ben bir şey demedim.
Taner abi burada günahsız suçsuz bebiş gibi normal küçücük bebiş yani ya.
Tamam, Dark'a smoke attılar. Mid'e smoke attılar.
Tamam short basacaklar.
Bir dakika. Short bende bomba attım bir tane.
Seyit T5'e gitti.
Three short, three short.
Sezer abi.
Short'tan 4 kişi, 3 kişi geldi. 3-4 kişi var. Dikkat.
Short'tan molotov geldi.
Short'talar Mert.
Bir kişi ağzında bekliyor short'u.
Seyit bize gidiyor. Ah be.
Lan!
Kaç kişi var orada? <laughs> Oha.
Taner abi vuranı vurdum. Bomba düştü. Mid mid mid. Bomba mid. Go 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 go.
Sol sol Mert.
Short short short. One short. Kanki short'ta dikkat et. Short'ta kanki.
Son bir kişi.
A'ya mı?
Nasıl info veriyorsun kardeş ya?
Aa Türk.
Aa Türk müydüm ben?
Aynen.
Harbiden bir seri yabancı zannettik valla.
Yabancı konuşunca.
Abi ne bileyim hep yabancı geliyor.
<laughs> Hepimiz Türk'üz ya burada. Kanki safe'le hiç. Aynen. Safe'le kanki hiç göstermene gerek yok.
City city city.
Ya.
Canın sağ olsun kanki.
Tam söyleyecektim var ya. Seyit konuşurken şey yapamadım.
Olsun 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 olsun. Devam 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 devam.
Alacağız alacağız maçı. Rahat. Evet takımımızdaki adam da Türkmüş. Yabancı dil, yabancı konuşuyordu ama Türkmüş. Hep yabancı geliyor diye öyle konuşuyorum dedi. Bakalım arkadaşlar devam ediyoruz. 8'e 3. Haydi biz öndeyiz. İnşallahül maşallah. Taner abinin kafasını sayayım buraya. Tahta gibi kafası olduğu için.
Tamam, short'a smoke geldi.
Hadi hadi hadi.
B B. B B adam var kanka. Tünelde adam var.
O neydi lan?
Tünelde adam var.
Uf.
Kanka bomba long'da.
Abi uzun da bir tane kaldı.
Alt tünel var.
Ay bacakta.
Altın öğrettim.
Kanki long girdi. Sezer abi long'da.
Tamam, long'u bırakın bana doğru.
Girdi. Çok güzel. Diğeri de orada. Çok güzel. İşte bu. 9'a 3. İkinci yarı başlasın. Geliyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar ikinci yarı başladı. Sezer abi yanımda, Mert yanımda, Taner abi yanımda. Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk arkadaşım. Kardeşim.
Devam ediyoruz bakalım kankicim. Seviyorum seni. Arkadaşlar bu arada her akşam 20.00'da canlı yayında olacağız, onu söyleyeyim.
Oğlum, yeşil bombayı takip edin.
Ya ekip bazen olabilir bazen olmayabilir. Ekibin saatleri çünkü tam belli olmuyor. Bununla ilgili bir video bir şey yapacağım bir ara. Hani ekiple ilgili ne oluyor ne bitiyor diye. Sonra şey yapacağız arkadaşlar. Yani ama ben kesinlikle 20.00'da canlı yayında olacağım. Ekip de sonradan katılacak. Abi City geldi.
Jungle adam.
Kur kur kur. Bombayı kurun.
Abi öldü adam. Yani haber vereceğiz arkadaşlar. Topluluk kısmını iyi takip edin. Oradan size her akşam ekip geliyor gelmiyor, sunucu açıyoruz açmıyoruz, bilgi vereceğiz oradan. O yüzden topluluk kısmını iyi takip edin. Yine bizim ekip coştu.
Adam kendi adamını öldürdü lan. <laughs> Kendi adamını
Bir şey yok kardeş.
Öldürmeseymiş.
öldürdü garibim.
Öldürmeseymiş. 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 Öldürmeseymiş.
Hiç umurumda değil.
Bu arada arkadaşlar arka planı siliyorum.
Hiç umurumda değil.
Sizce nasıl, iyi mi? Bunu da yorumlarda yazın. Yoksa arka plan gene kalsın mı olduğu gibi? Yuvarlak mı yapalım şeyi? Bence böyle daha güzel oluyor ya green screen'le. Abi B yok, 1B. Hatta 1 mid. Ananın A yani ananın A yuvarlaması yani. <laughs> Değişik değişik şeyler.
Dur kanki.
Bu arada ekip konuşmuyor. Konuşmadığı zaman sanmayın ki şey yapıyorlar.
Lan buradaymış.
Oyuna odaklandığımız için konuşmuyoruz arkadaşlar.
Short var.
Abi adam şorta cup dedi öldü. <laughs>
Ne çabuk öldünüz lan.
Kanka ben asayda bomba kurmaya çıktım. Elimde şey vardı, bomba vardı. Bir anda karşıma çıktı adam.
Ya aman pardon, yanlış oldu.
Ne yapacaktı adam, seni mi bekleyecekti?
Oğlum ben adamın orada olayım.
Ya bu turuncuyu atalım ya.
İnsan bombayla ne gidiyor?
Bu turuncu hiçbir işe yaramıyor ya.
Hayda.
Ha Taner abi sen miydin o? Pardon abi, ben yeşil diyecektim ya. <laughs>
B boş, B boş, B boş. Aa, midde adam yatıyor. Şimdi yattı, şimdi çıktı karşıma. B boş ama. B boş ama. Seyit alırsın.
Ay senin şom ağzını.
Alamadı.
Abi Negev'e geçmedim. B boş dedin diye girdim.
Ya short'taymış ya.
Abi 10'a 4'ten çevirtmeyek maçı.
Short'taymış ya. Short.
Dönmez.
Bakalım bizim adam vurabilecekler mi arkadaşlar? Devam ediyoruz. Hadi. Hadi as. Uy, midde diğeri geldi. Lan bunlar kolsuz ya. Bunlar kolsuz. Vallahi oynamayı bilmiyorlar abi. Görmüyor musun? Adam karşısında dümdüz duruyor. Ta nerelere sıkıyor.
Oğlum o bize gelince.
B'ye mi gidelim diyor.
Seyit long açabilirsin değil mi sen?
Basalım basalım. Gel abi ben açıyorum. Arkamdan flash attım.
Nereye gidiyor?
Long long kanki. Gel abi açık. Side dikkat. Evet kutu abi.
Lan hemen öldü. Oha.
Rampada abi görmüyorum ki. Kutudaydı en son.
Vur oğlum.
Ay yukarı çıkmış. Yo ölmüş lan. Çok güzel side. Ninja. Ay.
City var bir de short var.
Sen niye atladın eş?
Asayt yani.
Başlamayın lan.
Sen niye atladın Taner abi? <laughs> Kanki. Oha. Helal lan kanki sana.
Neredeler?
City'de birisi. Diğeri short'a.
Kanka bilmiyorum.
Short.
Kanki. Abo. Kanki hem short hem ninja diyecektim de öldüm.
Yap.
<laughs> Ya o müzik mi çalıyor?
Buket buket. Ens.
Hı.
Yes.
Lan o müziği ben seviyorum ya. Onu keşke alabilsem ya. Lanet olsun lanet olsun. Her şey çok pahalı. Zam üstüne zamlar, zamın üstüne zam koyan zamlar, zamlara zamlara zam zam.
Zam zam da zama zam zam.
Levent Kırca ne demiş? Zamcık demiş. Evet arkadaşlar. Telefonum birazdan kapanacak. Kameranın şarjı bitiyor.
Ya oğlum bir alttan bir üstten sıkıyor lan, bunlar ne?
Ana!
Bir şey diyeyim mi? Mahvettiniz beni.
Lower'da, lower'da abi.
Oğlum adam midden sıkıyor la.
Lower'da da var işte bir kişi. Oradan geldi.
Dur bakalım gene tek kaldık.
<laughs> Terbiyesiz adam.
Onlarla.
Terbiyesizlik yapma. <laughs>
Bu ne yaptı? Bana mı sıktı o?
Kim?
Hı.
O adam benim ölüme mi sıktı?
Evet.
He.
Olur yatalım aşağı. Aynen yat aşağı.
<laughs>
Alsın lan. Seni mi kıracağım lan? Çıkın ben gidiyorum lan. Ben buraya yatacağım.
Ben de buraya yatıyorum lan hadi. Kanki tam kafana isabet aldım. Vurayım mı lan seni? <laughs>
Hadi lan yeşil bomba. Alt tünel var.
Kanki gel. Kanki şuraya eğilsene köşeye.
Bomba kimde?
Ben de değil.
Eğilsene oraya kanki. Kanki buraya gel kanki.
Yanlış yere eğiliyorsun kanki, köşeye köşeye.
Adam B'den alt tünele gitti.
Kanki Mert şuraya şuraya çıkma. Allah seni top etsin kanki. Adam oraya bakıyor, ben sana <gasps> Allah razı olsun.
Bir şey diyeceğim.
Ulan Seyit götünü kurtardın abi son an saniye. <laughs> Gidiyordun harbi.
Tam tünelde.
Biz zahmet yani. Allah mit geldi. Ananı keso. Bu ne abi, hile var bu ipnede ya. Çok özür dilerim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Buralar bip <laughs> Sezer abi.
Pip pip.
<laughs> Bip, o ne güzeldi lan.
Nereye gideyim? Bak kaç kişi var?
O da long'taydı.
A'da mıdır B'de midir?
B'ye.
Long'da.
Kanka git B'ye. Kanka koş durma. Kanka bağır yanık eşek gibi koş. Lan gitsene.
Harbiden bağrı yanık eşek ha. Bak nereye kuruyor baba. Bak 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 bak. Kurduğu yere bak hele.
Bak hareketle bak. Şşş.
Artistleniyor bir de.
Bak bak şekle bak şekle.
City'den geliyor.
Oo.
Kafanı ey aşağı ey ey görmesin. Öldü ki bu.
Geldi lan. Sen orada ne yapıyorsun Allah aşkına?
Öldü ki.
Sen niye oraya gittin?
Kanka nereye gideyim?
Tünele girseydin ya. Sanki yer yok orada.
Ay bot Taner. Bot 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 Taner.
Esmer sen kendin önce kendi poponu kurtar.
Aa yeşil mamba.
Ya bir şey diyeceğim de Taner abi.
Yeşil bomba.
Bu bir ekip oyun. Burada ben senin totonu kurtaracağım. Sen benim totomu kurtaracaksın. Adam ol lan 2 dakika. Allah Allah.
Senin tosa da mübarek. <laughs>
Bakayım bakayım. Vallahi görmüyorum bak. Ne kanki?
Salmayın diyorum. Salmayın. 18 oldu.
Oğlum gidemiyoruz ki bir yere. Mid'de adam var. Short'ta adam var.
Anneni babanı. Oy. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bak bu İso'yu söverim şimdi ama yeter ya.
Nereden çıktı lan o?
Bir dakika dur, bir dakika dur. Solumda adam var. Alt tünelde adam var solumda. Oğlum dursana. B'ye giriyorum bak.
Sakinim arkadaşlar. Arkadaşlar sakinim. Ben sinirli değilim.
B boş, bomba B'ye gel. City'deler.
Ne yaptınız lan?
İki eşek de eşek gibi öldü.
Adamlar girer girmez öldü.
Bizim adam da.
Taner adam yukarıda ya.
Görmedim lan onu. Kapıdakine kilitlendim ben.
Senin ben kör gözünü.
Ya kapıdan sıktı da ona kilitlendim.
Elim oldu Taner abi. Ay tamam çok özür dileriz. Sana iftira attık. Pardon yanlış anladın.
Ne anlatıyorsun?
<laughs> Bu sen bu videoyu izle bak abi. Yaptığım hareketi göreceksin. <laughs>
Ne kadar komik.
Evet. Aynen telefon gidiyor. Arkadaşlar şarjı bitiyor.
Adamlar nokta atışı atıyor ya.
Aa, oha oha nasıl kasıyor telefon. Oo kasılıyor. Arkadaşlar maçı bitirsek mi artık?
Şimdi burada.
30 dakika oldu bak yeter. Aa çıldıracağım ha. Git lan hadi gir. Arkandayım. Arkandayım gir. Gir gir durma gir. Durma işte bak böyle olacaksın. Lan lan lan. Omurluyu atan eşek kim?
<laughs> Seyit'i yaktılar. Aa long dedi, infomuzu verdi. Geldi short geldi kanka.
Mid.
Mitte abi oto. Mitte oto var. Dikkat et. O ne o ne?
Taner bombayı kursana.
O ne ya?
Lan oğlum hemen mi öldün lan?
Kanka hemen mi öldün değil. Bomba sende, niye kurmuyorsun bombayı?
Oğlum asfalta gidemedim ki daha. Adam oto sıkıyor midde, ne yapayım?
Bravo. Hile kullanın. Bravo. Aynen böyle.
İşte biraz sıkıntı var ya.
Bizim adamı smoke'tan vurdu yalnız middeki.
Aynen böyle. Hile kullanmaya devam. <laughs> <laughs> Sezer abi. Hayır kanki. Kanki Mert oto aldı.
Onlar da aldı, sıkıntı yok.
Ha.
Kanki kaptırma o itlere.
Evet.
Dur ben şu silahı bırakayım.
<laughs> Onu ben aldım, ona nasıl öldüm başkan?
Otoyu öttürdü.
Demek ki adamın otosu daha şeymiş, <laughs> kuvvetliymiş. Ha kim öldü lan o otoya? Mert ölmüş. Ulan Mert.
Mert öldü Mert.
Geldim, devam devam, arkandayım.
Şimdi neler buldun onlarla mutlu oldun.
Site'da kutu arkası.
O yedi benden.
Şurada.
O.
Oto var gene mi?
Lan çok kasıyor. Ay yamulmuşum. Evet, kamera düzelmiştir umarım arkadaşlar. Bir ufak droplanma yaşadık kamerada. Onun için kusura bakmayın. Oy! Ya.
Aa, görmeden vurdum. Bombayı kurun. Bombayı kurayım.
Bomba sende.
Dur la. Ben
<laughs>
Bomba bende değil.
Bomba sende.
Allah Allah. Oğlum bombayı patata alıştım ya herkese.
Nanik nanik Sezer nanik Sezer. <laughs> Sezer abi.
Short.
Ona. Evet hadi bir el daha aldık bak hadi. Küfretme. Ne olur küfretme. Bu eli de alırsak tamamdır. Bu eli de aldık mı bitiyor arkadaşlar. 12-12 bitirirsek de sıkıntı yok. 13-12 olmazsa da olur yani.
Aa bacaklarım. Aa kollarım.
Anam.
Aha kanadım vurdum.
Long mu gireyim? Long'a nasıl gireyim la ben tek başıma?
Ha yerim oradan bakarım gavur çocuğu seni. Seni gidi gavur seni.
Oto var gene mi?
La oğlum.
Ne oldu la?
Ulan adama bomba atıyordum, üstüme zıpladın ya.
Ben de bomba atıyordum la arabadakine. Oto hala short tarafında bir yerde ha.
3 canım var ha.
Şurada.
Sakin kalın.
Abi 26 canım var ha.
Mid rush diyor. Mid short.
Vurdum ona, vurdum ona, vurdum ona, vurdum.
Gitmiyor ki.
Arkamız gelecek.
Bak oraya.
İki kişi geliyor.
İkisi de burada ha. Kişi gördüm. A site biri. Geldi. Bir saniye erken vursan.
Lan!
Aa, adamı görmüyor musun? <laughs>
Keşke çıkmasaydım ya. Ya şey yaptım, scope'u açtım. Ateş etmeye bastım, yine ateş etmedi. Bazen bug oluyor. Ya bug oluyor ya bir şey oluyor. Adamın birine 22, birine 64 vurmuşum anasını satayım ya. Diğerini zaten öldürdüm.
Ben 78'e 36 vurdum.
Hadi. Bir B var, bir mid var.
Üstüme gelmeyin.
Adam pitte. Çekil lan. Allah Allah. Çekil. Lan Taner senin ben var ya.
Nereye attın lan Molly'yi?
Ya senin yüzünden çekil diyorum, daha hala önümdesin ya.
Sakin.
Hadi önümde lan, kör atıyor bir de.
Yok lan ben senin yanında değilim dur.
Bir dakika, bir dakika. Sakin olun.
Abi A boş. Gogo A boş. Short'a dikkat et. Geliyorum yanına. Abi şeye bak. Çok güzel gel.
Nereden sıkıyor lan bu?
Gençler durun bir az dayanabilir misiniz?
Abi bombayı kuruyorum. Short'ta adam sana doğru geliyor.
Yanıyor. Molly yakmasam gelmez dostmuş.
Oho! What the fuck? O vuruş neydi? Oy!
Hadi alırız. Mert'te de güzel kill var ha. 10 kill almış. Süper.
Benim kankim oynuyor.
Tek tek adam düşürelim bak. Şey yapmayayım.
Hadi yapalım şu işi.
Ha AWP'lerle B'ye mi gideceksin Allah aşkına ya?
Hacı çok fazla AWP var ya. Belki olmaz.
Bir mid B, bir B var. Long açılın long.
Oto var gene adamlarda. Kanka.
Sıkıntı yok sen, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Lan yürüsene de.
Ne yapıyorsunuz üçünüz o kapıda lan?
Of, ne yapıyor bunların ikisi burada ya? Sezer abi arkandayım, dikkat.
Short var, mid var.
Mid'deki solda. Kanki short. Sezer abi dur lan.
Seyit Seyit yok. Çık, arka geldi.
Abi arka. <laughs> Bu insanın anasını avradını soyunu.
Arkamız geliyor.
Wow.
Burada ha, şurada biri. Biri de burada. Short'a dolaşıyorlar ha.
Oh arkadaşlar vallahi şu videoyu bitirelim de ben de yatacağım ya.
Short dolaşıyor.
Yeter yani. Şu an gecenin saat 3'ünde video çekiyoruz sizler için. Devam edin A'ya. Basın A'ya, basın basın.
Adamlar orada oğlum. Adamlar
Abi
Adam var bilmiyorum
orada.
shortta shortta.
lan.
Lan tamam oradalar işte. Direkt ölmesinler. Canları yok zaten.
Bak gördün mü?
Short tarafındalar. Short tarafında abi ikisi de. Bekle, onlar gelmeyecek, onlar gelmeyecek. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. 300 abone olmamıza da çok az kaldı. Abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki heyecanlı videolarda ve yayınlarda şunu da bitirmeden önce söyleyeyim. Akşamları dediğim gibi 20.00'da canlı yayında olacağız arkadaşlar. Ekibin olduğu zaman da topluluk kısmında bildireceğim. Ekiple birlikte şu canlı yayın, bu yayın olacak diye. Olmadığı zaman da sizlerle birlikte Minecraft dünyası yapacağız. Şehir kuracağız. Gelmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.